Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtedî ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurreti a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yuti'illâhe ve'r-rasûle feulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim. En'amallahu aleyhim minen nebiyyîne ve's-sıddîkîne ve'ş-şuhedâi ve's-sâlihîn. Ve hasune ulâike rafîkâ. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem men kânet lehu nahletun ev ard felâ yebi'ha hatta ya'ridaha ala şerikih. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah. Cemaat-i Müslimin, ihvan-ı din, İnsanlığın ilk atası, peygamberlerin de evveli olan Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar gelen bütün peygamberler inanç meselelerinde, akidede her birerleri aynı şeyi söylemişlerdir. Hazreti Adem de Allah'ın varlığını ve birliğini anlatmış. Onun zürriyetinden gelen Hazreti Nuh da, Hazreti Musa Aleyhisselam da, Hazreti İsa Aleyhisselam da, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de bütün beşeriyete Allah dedirtmek için gönderilmiştir. İnsan nisyanla malüldür. Yani insansak mutlaka bazı şeyleri, vazifelerimizi, vecibelerimizi unutur. Sonra da bizim buna hatırlamaya ihtiyacımız olduğu zaman birileriyle bize ihtar olunur. İşte peygamberler kalu belada duyup öğrendiğimiz hakikatleri bu alemde unuttuğumuz için bize hatırlatmak için gönderilmiştir. Hepsi usulü dinde, yani itikat meselelerinde ayrı ve aykırı bir şey söylememiştir. Başka bir şey söylediğini iddia eden hiç tereddütünüz olmasın ki peygamberi tekzip ediyor demektir. Hazreti Adem Allah'ın birliğini anlatmış. Hazreti Nuh, Hazreti Şit, bütün peygamberler sadece Allah bir demiştir.
Ama dini tahrif eden, kendilerine indirilen kitapları kendi menfaatlerine göre, kendi ikbal ve istikballerine göre tahrif edenler, Allah'ı teslis inancıyla ifade edenler, Hazreti İsa Allah'ın oğludur diyenler, haşa, melekler Allah'ın kızıdır diyenler haşa, veya Üzeyr İbnullah diyenler, onlar her birerleri menfaatleri için inançlarını bir tarafa bırakmış, Hazreti Musa'nın ve İsa'nın söylemediği şeyi söylemiş olmakla yoldan çıkmıştır. Usulü dinde her bir peygamber aynı şeyi söylemiştir. Çünkü Allah'ın sıfatlarında, vasıflarında, birliğinde, tekliğinde on bin sene önce neyse bugün de aynıdır. Allah'ın zatında, sıfatlarında, isimlerinde, fiillerinde değişiklik olmaz. Onun için biz de mahşer sabahına kadar ömrümüz olup Cenab-ı Hakk'ı anlatmaya devam edecek nefesimiz olsa insanlara söyleyeceğimiz Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu küfüven ahad. Bunu söyleyeceğiz. Kul ey Habibim, beni kullarıma anlatırken şöyle de. Müşrikler geldiler, Hazreti Resulullah'a bazı sualler soruyorlar. Diyorlar ki Allah altından mıdır? Gümüşten midir? Ahşaptan mıdır? Betondan mıdır? Nedir? Cenab-ı Hak bazen lüzumsuz sorulan suallere cevap vermemenin asıl cevap olduğunu öğretmek için onların sorduğu soruya değil, onlara lazım olan şeyi söyleyerek cevap veriyor. Dikkat ediniz. Her sorulan sual cevabı hak etmiyor. Çünkü cevap sualin hakkı değil, sailin hakkıdır. Yani bir çocuk, beş yaşındaki bir çocuk size gelip de babacığım ben nasıl dünyaya geldim diye sorduğu zaman siz suale cevap vermezsiniz. Soran çocuğun idrakına göre cevap verirsiniz. Onun o mesele hakkında bilmesi gereken neyse ona göre cevap verirsiniz. Aksini yaptığınızda edep sınırlarını aşar, annelik babalık mürüvvetini kaybettiniz demektir. Tıpkı bunun gibi eğer birileri ama inadından, ama küfründen, ama cehaletinden boyundan büyük bir sual soruyor, hatta sorduğu sualin cevabını aldığı zaman anlamayacak, tamamen kafası karışacaksa ona kendine lazım olan şeyin cevabı verilir. İşte Allah taştan mı haşa, altından mı, gümüşten mi diyerek İnsan aklının idrak edemeyeceği bir bilgiye ulaşmak isteyen ehli küfre Hazreti Allah cevap veriyor. Size sorsalar deseler ki insanın nefsi var mı yok mu? Vallahu yeteveffel enfuse hine mevtiha. Allah Kur'an'da beyan ediyor. Hepimiz nefsimiz olduğunu biliriz. Hepimiz ruhumuz olduğunu biliriz. Peki acaba ruh hakkında ne kadar bilgimiz var? Veya olabilir. Ve mâ utitum minel ilmi illa kalila. Ruhtan sordukları zaman Cenab-ı Hak insanlar ruh hakkında fazla bilgiye sahip değiller diyor. Elektriği tarif edebilir misiniz? Ancak dokunduğunuzda çarpılırsınız, o kadar bilirsiniz. Öyleyse idraktan la tudrikuhul ebsar. İnsan idrakından münezzeh olan Hazreti Allah Celle Celaluhu'nun zatından sual edildiği zaman da Cenab-ı Hak diyor ki kul ey Habibim, kullarıma söyle, onların bilmesi lazım gelen şey benim mahiyetim değildir. Taştan mıyım? Ağaçtan mıyım? Altından mıyım? Gümüşten miyim? Size lazım olan bu değil. Bunu bilmek size bir şey kazandırmaz. Asıl sizin bilmeniz gereken cevabı ben size vereyim diyor ve İhlas Suresinin ayetlerini inzal buyuruyor. Cenab-ı Hak İhlas Suresinde buyuruyor ki kul ey Habibim, benim kullarıma duyur. Huvallahu ahad. Yerin göğün sahibi olan Allah tektir. Allahu samet. Allah öyle bir varlıktır ki kendisi hiçbir şeye muhtaç değil ama onun dışındakiler kendisine muhtaç. İnsan nefsinin en en çirkin hastalıklarından bir tanesi hiç kimseye muhtaç olduğunu kabul etmek istemez. Aslında bu kadar dünyaya çalışmamızın sebebi nefsin bu hastalığıdır. Aman başkasına muhtaç olmayayım. Aman çocuğuma muhtaç olmayayım. Aman komşuma muhtaç olmayayım. Hatta o kadar ileriye gider ki Allah'a bile muhtaç olmamak niyetindedir, gayretindedir. Allah samettir. Herkes ona muhtaçtır. Kul huvallahu ahad, Allahu samet, lem yelit ve lem yulet. Ne doğmuş ne doğurulmuştur. Onlar bize ait vasıflardır. Ve lem yekul lehu küfüven ahad. Hiçbir şey ne zatında, ne sıfatlarında, ne isimlerinde ona denk değildir. Cenab-ı Hak diyor ki size lazım olan budur. İşte bütün peygamberlerin Allah'ı tarif ederken söyledikleri vasıf ve özelliklerinden birkaç tanesi budur. Başta söyledim. Usulü dinde yani itikadi meselelerde bütün peygamberler aynı şeyi söyler. Ama iş furu'a gelince yani şeriat ahkamına gelince Hazreti Adem döneminde o zaman daha hiç kimse yok iken neslin çoğalması için Allah belli bir dönem kız kardeş ile erkek kardeşin evliliğine müsaade etmiştir. Sonra daha sonraki dönemlerde bu haram kılınmıştır. Hazreti Nuh gemiden indiği zaman Kanın dışındaki bütün hayvanların eti Hazreti Nuh'a helaldi. Ama sonra Cenab-ı Hak Hazreti Musa dönemine gelince Hazreti Nuh Aleyhisselam döneminde helal kılınmış bir takım şeyleri haram kılmıştır. Şimdi geldik kendisiyle mükellef olduğumuz Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatına. İtikadi olarak bütün peygamberlerin aynısı dedik. Ama şeriat olarak, yani farz, vacip, müstehap, sahih, fasit olarak artık biz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve Kur'an'ın getirdiği şeriata tabiiz. Onlardan bir tanesini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'de geçen bir hadis-i şerifle bize şöyle öğretir. Men kânet lehu nahlun ev ardun. Men her kim, kadın olsun, erkek olsun, genç olsun, ihtiyar olsun, kânet lehu nahlun. Nahl hurma bahçesi. Kimin bir hurma bahçesi, bir bağı varsa, ev ardun veyahut da boş bir arazisi var, yani gayrimenkulü olan insanlar demek. Binalar da bunun içerisine dahil. Kimin arazisi, bağı, bahçesi, gayrimenkulü var ama ortak, kardeşiyle ortak, arkadaşıyla ortak veya herhangi bir yabancıyla ortak olarak almışsınız. Gün geliyor, ihtiyaç zuhur ediyor. Ortak olduğunuz gayrimenkulü, menkullerde böyle bir şart yok. Menkullerde mesela bir araba iki kişi ortak almışsa ortağına teklif etmeden bir başkasına satabilir. Ama gayrimenkuller, gayrimenkuller uzun süre kullanılmak üzere edinildiğinden dolayı İslamiyet gayrimenkullerde şufa hakkı diye bir hak tanıyor. Belki şu andaki kanunlarda da tesmiye edilir ama çok uygulanmaz. Biz ahiretimizi düşünerek İslam'ın ahkamına kulak verelim. Men kânet lehu nahlun ev ardun. Kimin ortak olarak aldığı bir gayrimenkul var. İlla satın almış olmayabilirsin. Ortaklık kendisinden de zuhur edebilir. Miras yoluyla kardeşlere kalmış. Babadan kalan bahçede siz ortaksınız. Şimdi ben kardeşime kızdım, ablama kızdım, anneme kızdım diyerek siz kendinize düşen hisseyi istediğiniz gibi satamazsınız. Men kânet lehu nahlun ev ardun felâ yebi'ha. Ey Müslüman, o kendine düşen hisseyi satmayacaksın. Ne zamana kadar? Hatta ya'ridaha ala şerikihi. O gayrimenkulde ortağın kim?
Sevmediğin bir adam olabilir. Senin hisseni almasını istemediğin bir adam olabilir. O zaman satma. Ama satacağım diyorsan ilk teklifi ortağın kimse ona yapmak zorundasın. Hatta ya'ridaha ala şerikiha. O arazide ortak olan kim? Önce ona teklif edeceksin. Ben burayı on bin liraya, bir milyona satmak istiyorum. Sen almayı düşünüyor musun? Evet diyorsa ona satmak zorundasın. Hayır ben almak istemiyorum derse sonra başkasına satabilirsin. Ama başkasına bir milyona, ortağına bir milyona dedikten sonra başkasına beş yüze satarsan bu sefer ortağın şufa hakkı doğar ki gelir, madem ki bunu beş yüz lira satıyordun, ben beş yüz liraya satılacağını bilmedim, al beş yüz lirayı deyip o hisseyi alabilir. Şer'an bunu talep edebilir. Ama teklif ettiniz, o kabul etmedi. Siz aynı fiyattan bir başkasına sattınız. Ortağınıza söylediğiniz şartlarda bir başkasına sattınız. O hakkını iskat etmiş olduğu için talepte bulunamaz. Hiç söylemeden, hiç duyurmadan gittiniz bir yabancıya sattınız. Ortağınız duydu. Bütün satış şartlarını kabul ederek burası şufa hakkıyla bana öncelik tanınması gerekiyor. Ben buraya senin kaç liraya satmışsan talibim deyip alıcıya o parayı verir veya satıcı henüz tahsil etmemişse satıcıya verir. Hisseyi alabilir. Ben istemiyorum. İstemesen de İslam şeriatı böyle hükmediyor. Sen de üçüncü şahıs olarak ortağın şufa hakkı varken oraya müşteri olamazsın, haram işlemiş olursun. Niçin diye sorabilirsiniz. İslamiyet buyuruyor ki Peygamberimiz la darara ve la dırara. Çok önemli hadis-i şeriflerden bir tanesidir. La darara ve la dırara. Ey Müslümanlar diyor Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ben öyle bir dinle gönderildim ki, ben öyle bir şeriatla gönderildim ki, ben size öyle bir kitap getirdim ki o kitapta la darara ve la dırara. Başkasına zarar vermek de yasaktır, başkasından zarar görmek de yasaktır. İslam işte bu temel üzerine inşa ediliyor. Öfkenden dolayı bir başkasına zarar veremezsin. O insan o arazide istemediği bir ortağı sen ona ortak olarak veriyorsan derdin ona zarar vermektir. İslamiyet bunu kabul etmiyor. La darara ve la dırara. Öyleyse bir gayrimenkul satılırken o gayrimenkulde ortak olan insanlar ilk hak sahibidir. Bu bir. Hanefi mezhebine göre şufa hakkı sadece ortaklar için geçerli değil. Şafii'de sadece ortaklar içinken Hanefi mezhebine göre komşular için de aynı hak geçerlidir. Üst katı satıyorsun. Alt katındaki komşuna soracaksın, ben bu şartlarda satıyorum, almak ister misin diye.
Niçin? Çünkü gayrimenkullerin sahipleri uzun süre orayı kullanmak üzere genelde yatırım yaparlar. Onun için o adam istemediği birisinin, kendisini rahatsız edecek birisinin oraya taşınması durumunda evindeki sükunet mahallinde yaşamı hapishaneye dönebilir, işkenceye dönebilir. Sen bunu yapma hakkına sahip değilsin. Onun için ilk teklif ortağa, ilk teklif komşuya yapılır. Kabul etmezse bir başkasına satabilirsin. Ama komşuya yaptığın tekliften daha düşük bir fiyatla başkasına satarsan komşu çıkıp da ben efendim böyle duymamıştım, bunu talep ediyorum dediği zaman onun alınıp ortağa yahut komşuya teslim edilmesi bir vecibedir. Allah Celle Celaluhu huzurumuz için aramızda sulh cereyan etsin diye, kardeşlik bağları yürüsün diye, öfkelerimize teslim edip de koca koca denizleri geçip ufak sularda boğulmayalım diye, İnsanlara insanlık dersi verelim diye. Çünkü Kur'an-ı Kerim gibi kusursuz bir kitabımız var. İslamiyet gibi mükemmel bir dinimiz var. Öyleyse biz bu dinin mensupları olarak basit, küçük hesapların adamı olamayız. Bir anlık öfkeyle insanlığın üzerini örtemeyiz. Bir anlık sinirle o kuvvetleri yani kardeşlikleri hiçe sayamayız. Onun için Cenab-ı Hak kurallar öğretiyor. Bu kurallar bizim içindir. Bu kurallar dalgalı denizde selametle sahile çıkabilmek içindir. Allah Celle Celaluhu itaat eden, semi'na ve ata'na diyen kulların arasına bizleri ilhak eylesin. Cenab-ı Hak bir anlık öfkeyle kardeşliklerimizi, dostluklarımızı, komşuluk hukuklarımızı, geçmişimizi kirletmekten, Allah'ın huzuruna mahcup gitmekten bizleri muhafaza eylesin. Cumanız mübarek olsun. Allah huzurunda geçirdiğiniz her saniyeye bir ömür kadar bereket ihsan eylesin. Sevgili Allah'ımız kazancınızı gün be gün müjdat eylesin. Allah şımarmayacağımız, helalde harcayacağımız bereketli kazançlar bizlere ihsan eylesin. Sevgili Allah'ımız büyük zahmetlerle kazandığımız, sonra eşimizin, çocuklarımızın, annelerimizin, akrabalarımızın lokması olarak sofraya koyduğumuz her bir lokmayı, her bir yudumu hem bizim için hem evlatlarımız için ilim, edep, amel, ihlas, zerafet, nezaket vesilesi eylesin. Amin. Allah Celle Celaluhu lokmalarımızı maddi manevi hastalıklarımızın şifası eylesin. Kaldıramayacağımız imtihanlarla bizleri imtihan etmesin. Allah yaşadığımız imtihanları kolay eylesin. Kazanç olarak bilmeye, cennetin anahtarı olarak görmeye bizleri muvaffak eylesin. Allah'a emanet olun. El Fatiha.